Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere buzlukta saklayabileceğiniz porsiyonluk su böreği tarifim var. Bu böreği isterseniz misafiriniz geldiği zaman hemen çıkartıp çok kolay bir şekilde pişirip misafirlerinize servis edebilirsiniz. İsterseniz hemen pişirin, isterseniz dondurucuda saklayın. Nasıl isterseniz arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir börek oluyor. İsterseniz hemen yapım aşamasına geçelim. İlk önce yoğurma kabının içerisine 3 tane yumurtayı alıyorum. Üzerine 1,5 çay kaşığı tuz ekliyorum ve yarım çay bardağı su ekliyorum. Yarım çay bardağı su eklediğimiz için hamurumuzda yumurta kokusu olmuyor arkadaşlar. Sizler de mutlaka birazcık su ekleyin. Sadece yumurtayla yapmayın. Şimdi unumu ilave ediyorum. Toplamda 3 bardak un kullandım. Bu unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Bu yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre de farklılık olabilir. Kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyerek hamurumuzu toparlayalım. Hamuru ilk önce spatula ile toparladıktan sonra güzelce elimle yoğuruyorum. Şöyle orta sertlikte bir hamur hazırlıyorum. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurumu hazırladım arkadaşlar. Şöyle sizlere bir yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Şimdi bezelerimizi hazırlayalım. Hazırladığım bezeleri uygun bir kabın içerisine alıp üzerini poşetle kapatıyorum. Toplamda 7 adet beze hazırladım. Bezeleri bir kenara aldıktan sonra hemen ilk bezenin altına ve üstüne un ekleyip oklavam ile açıyorum. Eğer vaktiniz varsa bir 15-20 dakika bekletebilirsiniz.
Bu böreği boş zamanınızda bol bol yapıp dondurucularınıza doldurabilirsiniz arkadaşlar. Elinizin altında hemen hazırda bulunur. Misafiriniz geldiğinde veya kendi canınız istediğinde hemen çıkartıp pişirebilirsiniz. Çok güzel ve çok pratik bir börek oluyor. Gördüğünüz gibi azar azar un ekleyerek yufkamı ince bir şekilde açıyorum. Ben yufkaların hepsini açıp bir bezin üzerine alıyorum. Daha sonra haşlamaya geçiyorum arkadaşlar. 7 tanesini de açıp bezin üzerine aldım ve daha sonra haşlamaya geçtim. Böyle yaptığım zaman daha pratik oluyor. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz ve tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Tarifimi eğer beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Şöyle kenarlarına basaraktan açtım arkadaşlar, gördüğünüz gibi incecik oldu yufkalarım. Bu arada tencereyle ocağın üzerine suyu koymuştum. İçerisine şöyle 2 tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bir karıştırıyorum. Yufkaların yırtılmaması için siz de mutlaka suyun içerisine tuz atın. Hemen kaynayan suyun içerisine şöyle açık bir şekilde yufkaları atalım. Evinizde büyük ve yayvan bir tencere varsa mutlaka yayvan bir tencere kullanın arkadaşlar. Çünkü yufkaları açık şekilde attığımız zaman yapışma olmuyor. Daha güzel oluyor böyle olduğu zaman. Suyun içerisine attıktan sonra bu şekilde kepçe yardımı ile şöyle bir yavaş yavaş yırtmadan karıştırıyorum. Suyun içerisinde bir 50-60 saniye kadar bekletiyorum. Hemen sudan çıkartınca soğuk suyun içerisine alıyorum. Şoklama yapıyorum. Bu soğuk suyu da ara ara değiştirelim. Su ılındığı zaman yufkalarımız istediğimiz gibi olmaz arkadaşlar. Şoklamamız gerekiyor. Bu yüzden arada suyu bir değiştirmemiz gerekir. Gördüğünüz gibi incecik, hiç yırtılmadan oldu. Hepsi aynen bu şekilde oldu arkadaşlar. Hiçbir tanesi de yırtılmadı. Hemen bunun suyunu süzdürüp alıyorum. Tezgahımın üzerine yapışmaması için önce tezgahın üzerine birazcık yağlıyorum ve hemen yufkayı seriyorum. Böreğin içerisine süreceğim tereyağını da eritip hazırladım önceden. İçerisine de birazcık sıvı yağ kattım.
Bir iki yemek kaşığı sıvı yağ yufkanın üzerine gezdiriyorum ve elimle sürüyorum. Sürdükten sonra yufkayı ortadan ikiye bölüyorum. Bu yufkadan 2 tane börek elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Peynirin içerisine de bolca maydanoz doğradım. Maydanoz arzuya bağlı, isterseniz doğrayabilirsiniz. Yeteri miktarda malzemeyi ekledikten sonra rulo şeklinde sarıyorum. Gördüğünüz gibi yufkada kesinlikle yırtılma olmadı. Kolay bir şekilde de sarılıyor. Bu şekilde sardıktan sonra da gül böreği şeklinde sarıyorum. Ve bu şekilde dondurucu poşetine alıp dondurucu poşetiyle buzluğuma kaldırıyorum. Düzgün bir zemine koyalım arkadaşlar. Kırılma, bozulma olmaması için. Hemen bunu da sarıyorum gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, böreğimiz hazır. Hemen şöyle servis tabağımın içerisine alıyorum ve diğerlerine geçiyorum. Şöyle bir tane daha göstermek istiyorum size haşladığımı. Kaynayan suyun içerisine attıktan sonra kepçe yardımı ile şöyle yavaş yavaş bir karıştırıyorum. Yırtılmaması için 50-60 saniye kadar bekletmemiz yeterli. Ben süzgeç kullanmıyorum arkadaşlar. 2 tane spatula kullanarak çok kolay bir şekilde alıyorum. Gördüğünüz gibi hemen soğuk suyun içerisine haşladığım yufkayı aldım. Bir iki turda burada şöyle soğuttuktan sonra hemen yine masanın üzerine alıyorum. Yağ ekledikten sonra güzelce her yerine gelecek şekilde yağı sürüp ortadan bir kesiyorum. Şöyle bir de düzeltmeler yapayım. Şimdi peyniri ekliyorum. Yine aynı şekilde rulo şeklinde sarıyorum.
Bu şekilde sardıktan sonra da gül böreği şeklinde sarıp böyle servis tabağıma koyuyorum arkadaşlar. Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra bir tepsisini pişireceğim. Sizlere göstermek için. Kalanları da buzluk poşetine alıp dondurucuya koyacağım. 9 tane böreği pişiriyorum arkadaşlar. Bunları da gördüğünüz gibi poşete aldım, dondurucuya koyacağım. Gerçekten çok pratik oluyor. Hemen elinizin altında hazır bulunuyor. İstediğiniz zaman çıkartıp pişirebilirsiniz. Kalan yağdan yine böreklerin üzerine birazcık sürüyorum. Çok fazla sürmeyelim. Sürdükten sonra 180 derecelik fırınımda güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Böreklerim pişti. Çok güzel bir şekilde kızarmış gördüğünüz gibi. Hemen sizlere şöyle bölüp içini de göstereceğim. Çıtır çıtır çok güzel bir börek oldu arkadaşlar. Deneyecek olanlara buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Şöyle bir bölüp içini göstereyim arkadaşlar. Börekler bayağı da büyük oldu. Bir tanesi yetişkin bir kişiyi doyurabilir. Bakın arkadaşlar, yufkasını da incecik açmışım. Çok güzel incecik bir börek olmuş. Kesinlikle yapışma olmamış. İçi gayet güzel. En iyisi şöyle elime alıp göstereyim sizlere. Bakın yufkasını incecik açmışım. Gerçekten çok güzel incecik bir yufka olmuş. Deneyecek olanlara tekrar buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Siz böreğimin son halini izlerken artık ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.